Evet sayın seyirciler, şu an Bolu'lu Hasan Usta'nın yanındayız. Kendisi erkekleri doğurturan bir hoca ve bakıyoruz. Hocam,
Bismillah.
erkekleri doğurtturuyor musunuz, doğru mu?
Kim söyledi? Yalandır.
Biz ta İstanbul'dan buralara kadar gelmişiz sizin için.
Ne kadar veriyorsun?
Hocam siz ne kadar istiyorsunuz?
300 milyona doğurtururum. Doğrudur.
Hocam bunun en son ne kadarı var?
Ya pazarlık yok. 300 milyondan aşağı doğurtmam.
İşte kameramız zor anlar yaşıyor kameraman.
Benim cinlerim var. Cinlerim. Onlar 100 milyondan aşağı gelmiyor tanesi. Piyasası kurtarmıyor. Piyasası kurtarmıyor. Şimdi
Ağlıyorum. Ağlıyorum. Bakın.
Kameramanın zor anları.
öyle her yere gelmiyorlar.
Hocam.
Cinlerim var.
Hocam şu cinlerle biz konuşsak.
Şimdi onlar herkesle konuşmaz. Işık çıkma noktaları var. Toplam vücutta 7 ışık çıkma noktası var. Buraya ben cinlerimi sokuyorum. Oradan çocuğu çıkartıyoruz. Öyle kolay bir iş değil yani anlayacağın.
Hocam bu ne işe yarıyor?
Ben 300 milyonu doğrultayım çok istiyorsan.
Hocam peki bu çalgı aleti nedir yani, neyi sembolize?
Adı ne bunun?
Ben böyle cinlerimi çağırıyorum.
Şimdi etrafta cin var mı?
Salih! Salih! Ses ver! Bak duydun mu?
Gerçekten yani o sesi duyabildik sayın seyirciler.
Evet, benim cinlerim var gerçekten. İstersen deneyelim. Ver parayı peşin çalışırım ama. Kredi kartı da geçiyor istersen.
Tamam. Tamam. Kredi kartımızı veririz.
3 taksit falan yaparım.
Tamam. Tamam, anlaşalım hocam.
Tamam anlaşalım. Ver parayı. Şimdi sen hafif şöyle bir uzan bakayım. Salih!
İşte sayın seyirciler bakıyoruz.
Hasan!
Hoca bizden neler
Bak.
Gelin.
çıkartacak.
Yayıncılıkta son nokta. Evet.
Allah tanrım!
İnanmıyorum.
Hayır!
İnanmıyorum.
Hayır!
Sen de çok fazla doğdu.
Yumurcak.
<laughs> Bu aynı babası aman annesi.
Çiftlenmiş burnundan düşmüş. Ama çok yakışıklı çocuğun oldu.
Babası.
Al bakalım.
Çok.
Aman tanrım!
Çocuk sahibi oldum bak.
Hınga hınga hınga.
Yey!
Hocam başka peki başka ne marifetleriniz var?
Başka her türlü marifetim var. Mesela bazıları geliyorlar işte hocam diyorlar.
ÖSS'yi kazanacak.
Ya bizim tarlada ürün mahsul çıkmıyor diyor. Tabi yağmur duası yapıyorum. Havada uvada, havada uvada.
Ürünler yağmur yağmadan çıkıyor. İnanır mısın? Turizme katkıda bulunuyorum.
Lan.
Ondan sonra geçen gün işte 50 tane Japon geldi. Bana işte çocuk istiyorlarmış. Çocuklar olmuyormuş. İşte Japonya'dan geliyorlar. Japonya'dan, Hollanda'dan geliyorlar. Herkese işte turizme katkıda da bulunuyorum.
Hocam peki bu gitar kimin?
Cinlerimi ihraç ediyorum. Benim şimdi hoca karakterimin dışında sanatçıyım ayrıyeten ben.
Aa, bize parça çalar mısınız?
Evet. Tabii çalarım. Çalarım ama akordum bozuk. Yoksa çalardım.
Hocam peki bu akort ayarını siz üfleye üfleye yapamaz mısınız?
Tabii yaparım ama şimdi onda parasız yapmıyorum tabii ki.
Ama bizi bağlamaz ki.
Şimdi ben hoca kişiliğimin dışında çok büyük bir kitlem de var benim. Hayranlarım var. Genç kitleye hitap ediyorum ben. İşte çocuklarla çok güzel anlaşırız.
Böyle mi?
Böyle, evet.
Cinlerinizi dans mı ettiriyorsunuz hocam böyle?
Cinlerin black dans yapıyorlar.
<laughs>
Evet hocam.
Tövbe tövbe.
Onlar da bazen yolluyorum programlara. Ben çalıyorum, onlar black dance yapıyorlar.
Bakın nereye tutuyorsun?
İkinci hoca tutuyorum.
İşte böyle. Benim hikayem böyle arkadaşlar.
Peki hocam çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bir mesajınız varsa alalım kameralara.
Şimdi insanımız cahil. Hacılara, hocalara gelin. Biz size yardım ederiz. Tıpta güven olmaz. Tıpta bizde kesin çözüm. Bu kadar.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz size hocacığım.
<laughs> Durduruyorum.